Ateşten gömlek giyenlerin yazdığı, benzeri görülmemiş bir destandır Çanakkale. Cephede askerlerine, "Ben size taarruzu emretmiyorum, ölmeyi emrediyorum" diyecek kadar zafere inanan bir başkomutanın, mukaddes vatan toprakları için gözünü kırpmadan şehadete yürüyen kahramanların, düşman karşısında bir kale gibi duran korkusuz Türk milletinin destanıdır Çanakkale. 18 Mart Çanakkale Zaferimizin 108. yıl dönümü kutlu olsun.